Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Lava.
Ben Ruşi.
Kanalımıza
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü, bugünkü yarışmamız tabii ki de resim yarışması. Elimizde iki tane adet resim defteri var. Bunları böyle altıya ayırdık. Televizyonda açacağımız resimleri buraya teker teker yapıp en güzel çizene ödülümüz var. Ödülümüz de tabii ki de çantamız. Çantamız kim kazanırsa ona vereceğiz tabii ki de. Haksızlık olmayacak, yani ağlamak falan olmayacak. Kim kazanırsa ona vereceğiz yani. Ama like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi resim turumuza geldik. Televizyondan açtığımız resimlerden her birimiz sırayla bir, bir tane seçecek. Ve en güzel yapan birinci turumuzun sahibi olacak.
O zaman ilk önce resimlerden size gösterelim. Resimlerimiz bu şekilde. İlk önce yapacağımız resim bu. Tavşan. Ve altı turumuz var. Bu altı turda hepimiz siz olacağız. O zaman birinci tura başlayalım.
Başlayalım. Ben vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Çünkü ben bu çantayı almak istiyorum, tamam mı? Ona hiç kaptıramam. Ben başlıyorum.
Ben de almak istiyorum. Ben de başlıyorum. Ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Ben alacağım. Evet, jüri puanlayacak hemen. Ben önce göstereceğim. Ya ben göstereceğim.
Önce ben. Önce ben. Resim bu şekilde oldu.
Arkadaşlar çok kötü, çok kötü. Eğer güzel yaptı diyorsanız like atın. Eğer ben güzel yaptım diyorsanız abone olun.
Hmm.
Benimkisi daha güzel. Arkadaşlar benimkisi de güzel oldu değil mi?
Yo, benimkisi.
Yazın yani. Benimkisi de. Şimdi jürimiz puan verecek.
Ona.
Şuraya jürimiz.
Ona.
Ben yapacağım. Ben yaptım değil mi jüri?
Arkadaşlar benimkisi diyorsanız abone olun.
Ya bana niye sekiz veriyorsun ya? Ben ben daha güzel yapmıştım. Ama ne kadar verecek? Yes be!
Ya. Ona.
Ben kazandım. Yes!
Ne?
Evet arkadaşlar, birinci sınıf kazananı ben olduğuma göre şimdi ben bir şey seçtim. Onu hemen göstereceğim. Evet, ben bunlardan bir tanesini seçip yapacağım. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Böyle minnoş minnoş. Şimdi bir tane seçeceğim. Çok, çok zor arkadaşlar ya. Aslında en kolay bu gibi geldi. Bu çok kolay değil mi? Kardeşime de sormam gerekiyor. Hani o yapabilir mi yapamaz mı diye, tamam mı? O zaman bunu yapalım. Çok tatlı.
Hayır ya, onu yapmayalım.
Benim hakkım. Ben seçeceğim. Tamam, başlayalım.
İkinci turu da yaptık. Gösteremedik size, kusura bakmayın.
Ama ben kazanacağım.
Tabii ki de ben kazanacağım. Çünkü herkes benim güzel yaptığımı söylüyor. Benimkisi böyle. Puan ver. Ben bakmıyorum.
Evet. Benim sıram.
Yes be. Sakın hayır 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 hayır.
Ve
Yes be. Çantanın kazananı benim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bu kadarcık bir videomuz oldu. <laughs> Evet, böyleydi. Ben kazandım. O kazandığı için biraz kıskandı. Kusura bakmayın. Altı tur yapacaktık. Videomuz bu kadar sığdı. Başka bir gün görüşürüz.
evet.